Merhaba sevgili dostlar. Fransa'da Öğrenci Annesinin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizinle pırasalı Arnavut böreğinin tarifini paylaşmak istiyorum. Benim favori böreklerimin arasındadır. Üstü çıtır çıtır harika bir lezzet. İyi seyirler diliyorum. Buyurun malzemelerimiz. İç malzememiz için daha önceden yıkayıp ince ince kıydığım yarım kilo pırasam var. Difrizdeydi. Çok rahat oluyor böyle. İki tane orta boy soğanım var. Küp küp doğrayacağız. Bir çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da biberim var. Acı sevme durumunuza göre siz kendiniz ayarlarsınız. Öncelikle içini hazırlayacağız. Çünkü iç soğuyuncaya kadar hamurunu yoğurmuş oluruz. yüz elli milimlik kupada böyle üç tane e, unumuz var. Yani bir kilo bile değil. bir yemek kaşığı tuzumuz, yüz gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ. Margarin de olur bunun içerisinde ama ben e, tereyağı kullandım. Şimdi iç malzemelerimizi öncelikle hazırlayalım. Soğanlarım şöyle bir suyunu çektikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Evet, soğanlarımız renkleri dönmeye başladı. Şimdi pırasasını ekleyebiliriz. Arkasından baharat pırasasını da ekledik şimdi. Kısık ateşte tuzumuz ve karabiberimizi ekliyoruz. Ve pul biberimiz. Bir çay bardağı suyumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Kısık ateşte suyunu çekinceye kadar arada sırada karıştırarak kontrolümüzde kalmasında fayda var. Önce kısık ateşte çok güzel suyunu bıraktı ve yumuşadı. Aslında pırasalarımız pişti. Şimdi suyunun buharlaşması için ocağımızın altını biraz açıyoruz. Çok leziz oldu. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakacağız. Hamuruna geçiyoruz. Evet sevgili dostlar, unumuzu aldık. bir kilo bile değil. Siz tabii ölçüye göre sayısını artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Birebir ölçülerini de açıklama bölümüne vereceğim. E, tuzumu ekliyorum. Maya falan hiçbir şey yok bunda. Un, tuz ve su. Şimdi suyumuzu çok kontrollü bir şekilde, ele yapışmayacak şekilde kıvamlı bir hamur olacak. Evet, buradan sonrasını elimizle artık yoğurabiliriz.
Evet, şimdi bunu dışarıda biraz yoğuracağız. Burada toparlandı hamurumuz. Avucumuzun içiyle sakız gibi çektire çektire yoğurduğumuz vakit çok daha güzel kıvam alıyor. Tabiri caizse sakız gibi bir hamurumuz oluyor. Çok güzel bir hamurumuz oldu. Bakın. Bir on on beş dakika dinlendirmek istiyorum. Ondan sonra küçük bezeleri ayıracağız. Hamurumuz dinlendi. Şimdi bundan küçük küçük bezeler alacağız. Aşağı yukarı şöyle bir tam bir mandalina büyüklüğünde. Hamurları açarken geniş bir alana ihtiyacım olduğu için alttaki matlasını kaldırdım. Tam yirmi tane beze çıktı. on tanesi altına, on tanesi üstüne olmak üzere. Şimdi bunları küçük şöyle, e, pasta tabakları kadar açacağız. Ondan sonra yağlayacağız. Böyle küçük küçük yapıp bekletelim. Evet, açma işlemimiz bitti. Şimdi her bir katına tereyağı ve sıvı yağ karışımından birer kaşık koyup her tarafına gelecek şekilde yağlıyoruz. on kat altına, on kat üzerine hamurumuzu ayırdık. dokuzuncu kat oluyor bu. En üst katına yağ sürmüyoruz. Şimdi burada elimizle hamurumuzu çeke çeke açıyoruz. Tepsimizin büyüklüğüne göre. Yalnız alt taraftaki hamuru biraz tepsiden büyük açacağız ki dışarı kıvrılsın. Kapatırken bize yardımcı olacak. Kenar kesimleri kalın kalmamasına özen gösterelim lütfen. Önceden yağlamış olduğum tepsimi alıyorum. Şu şekilde. Şimdi üstünü açıyoruz. Bu arada fırınım yüz seksen derecede. Şu şekilde göstermek istiyorum size. Yerleştireceğiz. Kenarlarını hani fazla bırakmıştık ya buralarda. Onunla dikiş atar gibi bu şekilde Çevire çevire kapatıyoruz. Yani bir yerde bir nevi dikiş dikiyoruz hamurun kenarına. Şimdi hazır. Fırına vermeden kesiyorum. Bunun üzerine ne bir çörek otu ne bir susam, hiçbir şey yok. Sadece elimizde kalan o tereyağını sürüyoruz. Alt üst kızarıncaya kadar şimdi fırına. Evet sevgili dostlar, böreğimiz pişti. Çok da güzel kabardı. Ben susuyorum. Lütfen şu çıtırtıyı siz dinler misiniz? Hemen bir dilim kesiyorum. Bakar mısınız sevgili dostlar? Şahane. İçin için çok güzel bir şekilde pişti. Harika oldu. Deneyecek olan dostlara kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın.